Merhaba canlarım. Yine beraberiz. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlarım? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim arkadaşlar. Sürekli koşturma içerisindeyim. Arkadaşlar bugün menümüzde İzmir köfte var. Harika bir sosuyla, bol zebzesiyle e, harika bir İzmir köfte yapacağız arkadaşlar. Ya Allah, Bismillah diyerek yemeğimize başlayalım. Evet canlarım, köftemize başlıyoruz. bir kilo kıymamız iki defa çekilmiş arkadaşlar. Bir miktarda e, dana kıyması da var içinde. Özel kasabımdan aldım arkadaşlar. E, dört tane patatesimiz, üç tane soğanımız, dört diş sarımsağımız arkadaşlar. Bir demet maydanozumuz, sekiz tane domatesimiz, yedi sekiz tane de biberimiz arkadaşlar. Galeta unumuz, tuzumuz, e, azıcık sıvı yağımız, pul biberimiz, kimyonumuz ve karabiberimiz arkadaşlar. Yallah bismillah diyerek başlayalım. Maydanozdan arkadaşlar şöyle başlayayım. Evet, bu yeterlidir. Şöyle kıymamızı da şöyle alalım. Evet arkadaşlar, köftemizi üç tane soğanımız doğradık mı arkadaşlar? dört diş sarımsağımız, onu da doğradım. Maydanozumuz bir demet arkadaşlar. Şöyle bir kabın içine alıyorum. Bu biraz şey geldi. Derin bir kaba koymak istedim. Şöyle bir kaşık pul biberimiz, kimyonumuz bir çay kaşığı, karabiberimiz bir çay kaşığı, bir miktar tuzumuz arkadaşlar, bir tatlı kaşığı, iki tatlı kaşığı arkadaşlar tuzumuz, bir tane de yumurtamız. Şöyle bir miktar daha pul biberi daha almak istiyorum arkadaşlar. Acı seven pul biberini bol katabilir. Sevmeyen de bir kaşık yeterlidir zaten. Şöyle Hataylılar da acı seviyor. Şöyle arkadaşlar kıymamızı iyice böyle yoğuralım. Bir, iki, biraz iki, üç kaşık arkadaşlar galeta unu koydum. Ee, bir miktar daha hafif bir yemek kaşığı sıvı yağ arkadaşlar. Şöyle koydum. Şunu iyice yoğuruyorum. Tekrar. Köftenizi ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel tutacaktır. Dağılmayacaktır. Ve baharatları, soğanı birbirinin içine sinecek. Çok güzel olacak, nefis olacak. Evet arkadaşlar, böyle köftemizi yoğurduk arkadaşlar. İyice yoğurduk arkadaşlar. beş dakika yoğurduk. Ee, yaklaşık üç buçuk yemek kaşığı da galeta unu koydum arkadaşlar. Ondan da iyice yoğurun. Şu şekil. Şöyle dizelim.
Şöyle parmak şeklinde arkadaşlar. Şöyle verevine verevine. İzmir köftemizi yoğurduk. Parmak şeklinde yaptık, görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu hemen buzdolabına koymak istiyorum. Patateslerimizi doğrayana kadar, kızartana kadar. Köftelerimiz arkadaşlar buzdolabında biraz dinlensin. Tadı daha güzel olsun. Kızartacağız arkadaşlar patateslerimizi. Onu da böyle parmak şeklinde arkadaşlar. Şunu da hatırlatayım. bir kilo kıymamız bir kilo bir kiloydu. Yarısını yaptım arkadaşlar. Bir tepsi yeterlidir. Eğer kalabalıksanız, misafiriniz çoksa bir kilogramı yapabilirsiniz. Bu şekilde patateslerinizi. üç tane patates de çok güzel gelecektir. Biberlerinizi de bu şekilde arkadaşlar. Böyle parmak şeklinde. Şöyle. Arkadaşlar patatesi de biberi de kızartacağız. Bunları kızarana kadar köftemiz biraz dinlensin. Fırına süreceğiz. Fırından çıktıktan sonra da bunları üzerine dizeceğiz. Patatesimizi attık arkadaşlar. Yağımız ısındı. Kızartacağız. Biberle patateslerimizi kızartacağız. Bir kaşık arkadaşlar domates salçamız. Şöyle yağın içinde pişiriyorum. Şöyle hafif. Şunu da karıştırayım. Biraz kavrulsun. Salçalarınızı arkadaşlar yine söylüyorum, mutlaka yağın içinde birazcık kavurun ki vitamin değeri daha yükselsin. Tadı çok harika ve rengi de harika olsun. Şöyle bir bardak su arkadaşlar. Bunu güzelce kaynatıyoruz. Şöyle patatesimizi alalım. Hafif kızartıyoruz arkadaşlar. Çok değil. Şöyle. Köftelerimiz pişti arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok güzel piştiler. Şunu hemen kapatalım. Üzerine arkadaşlar hemen şöyle patateslerimizi, birazcık kızarttığımız patateslerimizi arkadaşlar şu şekil şöyle diziyoruz. Evet.
Böyle. Bir kilo yoğurdum arkadaşlar baharatıyla birlikte. Öbürünün de yarısını da sonra e, köftelerimi yapıp difrize atacağım arkadaşlar. Siz de öyle yapabilirsiniz. Evet. Şöyle. Domateslerimiz arkadaşlar böyle. Dilimlediğimiz domatesler arkadaşlar. Bu şekil. Onun üstüne de biberlerimiz. Şimdi sosumuzu koyacağız arkadaşlar. on dakika pişirdik arkadaşlar. beş dakikada pişebilir. Şöyle azar azar köftelerimizin üzerine. Arkadaşlar şunu da hatırlatayım. iki buçuk su bardağı su koydum. Yani artarsa sosu artsın. Eksik gelmesin, artsın. Böyle köftelerimizin üzerine bol bol döküyoruz arkadaşlar. kırk beş dakikada artık yani kırk kırk beş dakikada böyle pişecek arkadaşlar. Kimyon, karabiber, tekrar salça zaten tuzludur. Bir miktar da şöyle şu da kalsın. Şöyle hemen fırını soğutmadan fırına alalım arkadaşlar. Şöyle kırk beş dakikada arkadaşlar böyle pişecek. Evet. Köftemiz mis gibi pişti. Şöyle kapatalım. İzmir köftelerimiz görüyorsunuz arkadaşlar. Tam kırk beş elli dakika arkadaşlar. <clears throat> Yüzü kızarana kadar iyice kızartın arkadaşlar. Nasıl olmuş? Çok güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Nefis görünüyor. Şöyle servis yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Desteklerine ihtiyacım var arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle servis yapalım. Ana yemek. Ana yemek arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir tane daha köfte koyayım. Şöyle. Yanında pilav. Salata arkadaşlar. Buz gibi ayran. Nefis olur arkadaşlar. Şöyle.
Nasıl oldu? Nasıl oldu canlarım? <laughs> Nefis oldu değil mi? Afiyet olsun arkadaşlar. Nefis görünüyor. Suyundan da, suyundan da azıcık şöyle koyabiliriz arkadaşlar. Şöyle suyundan böyle yapıp servis yapabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Afiyet olsun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum.